Burası.
Ne işleri olabilir ki böyle bir binada?
Bilmiyorum vallahi ama konum buraya gösteriyor. Ben şu parayı vereyim de bitsin bu iş.
Ben de gideceğim.
Ya Doruk gelmesen.
Olmaz öyle. Binanın önünde beklerim.
Biz seni daha ne kadar bekleyeceğiz lan şerefsiz?
Söz veriyorum ödeyeceğim abi.
Ödeyeceksin tabii lan. Ödeyeceksin.
Öyle olmaz bu. Polisi arayacağım.
Vay kimler gelmiş. Ama geç kaldın aslanım. Şenlik yeni bitti. Bu ne?
Sana olan borcum. Ben artık yokum bu işte.
Şimdi sen borcunu ödeyince bu işten kurtulacağını mı zannettin? Gerçekten böyle mi düşündün?
Evet öyle düşündüm. Sizin bu yaptığınız şeyi ben yapmam. Borcumu verdim. Bitti. Ha. Benden de, ailemden de uzak durun.
Yoksa ne yaparsın lan he?
Polise veririm.
Bak sen şu işe. Bunun dili fazla uzamış.
Şerefsizler. Zavallı adamı ne biçim dövmüşler. Merak etme. Pislikler birazdan cezalarını çekecek. Arada o adam da kurtulur zaten.
O ne demek?
Polisi aradım demek. İhbar ettim burada olan her şeyi. Hadi yürü.
Oğlum sen niye böyle bir şey yapıyorsun?
İçerideki adamı o halde gördükten sonra öyle duramazdım Ömer. Hadi bin hemen gidelim polis gelmeden.
Ya oğlum ya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.